Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. Ziya İdris'e beni öldürmeyin diyerek yalvarıyor. Yaman İdris'in yazdığı notu görünce abi diye haykırdı. Ziya'nın yalvarışı, Yaman'ın haykırışı beni gerçekten çok kötü etkiledi. Allah kimseye kardeş acısı yaşatmasın. Yaman Ziya'yı bir an önce kurtarsın. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Yaman çılgına dönecek. Yaman bu notu yazan kişinin Aziz olduğunu düşünecek. Aziz Ziya'nın kaçırıldığını öğrendi. Aziz Ziya'nın hasta biri olduğunu da biliyor. Ayrıca Aziz Yaman'ın kendisinden şüpheleneceğini de çok iyi biliyor. Aziz İdris'e birilerinin yeni bir tuzak kurduğunu söyleyecek. Bu nedenle Ziya'yı bulmalarının çok önemli olduğundan bahsedecek. Aziz oldukça zeki bir adam. Aziz, Yaman ile kavga etmemi isteyen biri mutlaka Ziya'yı bana ait bir yerde saklayabilir diye düşünecek. İdris'in etekleri tutuşacak. İdris Ziya bulunmadan önce harekete geçmek isteyecek. Bence Aziz İdris'ten şüphelenecek ve takip edecek. İdris Ziya'yı öldürmek üzereyken Aziz gelecek. Duyduğumuz silah sesi Yaman'ın öfkelenince silahla ateş etmesi sesi olarak ortaya çıkacak. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen.